O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi, şimdi. Evde mi, sokakta mı, çalışıyor mu? Uzanmış mı, ayakta mı? Kolunu kaldırmış olabilir. Hey gülüm, beyaz kalın bileğini nasıl da çırçıplak eder bu hareketi. O şimdi ne yapıyor şu anda, şimdi, şimdi. Belki dizinde bir kedi yavrusu var, okşuyor. Belki de yürüyordur, adımını atmak üzeredir. Her kara günümde onu bana tıpış tıpış getiren sevgili canımın içi ayaklar. Ve ne düşünüyor, beni mi? Yoksa ne bileyim fasulyenin neden bir türlü pişmediğini mi? Yahut insanların çoğunun neden böyle bedbaht olduğunu mu? O şimdi ne düşünüyor? Şu anda, şimdi, şimdi.